Turist gibi bir güne devam. Ve kendisinin yatağı var.
Yok Türkçe.
Ya biliyorsun işte.
Yok.
Günaydın.
Günaydın. Otelden çıkışımızı yapıyoruz şimdi.
Evet. Kocaman bir sırt çantası var. Çok ağır.
Dışarıda hafiften böyle yağmurlu bir hava var. Bakalım başımıza neler gelecek bugün.
Hadi.
Let's go. Şimdi bir asansör çağırdık buraya. Çok eski ama ben korkuyorum binmeye. Hiç binmedim.
Açılmıyor.
Işıkları da kendi kendine böyle açılıp kapanıyor. Neyse aşkım hiç zorlama, bırak. Biz yani devam edelim. Yine dayanamadın. Neyle indin sen?
Asansörle.
Oo, yağmurlu bir hava var. Turist gibi bir güne devam. En yakın yer şurası, kahvaltı yeri. Şuraya geçelim hemen bence. Bu restoranta bir bakalım.
Kahvaltı mı yapıyorlar? Saat kaç şu an? 11:25.
11:25. Bir bakalım içeri. Omlet geldi. Benimki peynirli. Taze meyve suyu.
Benim Makedon kahvaltımı göster.
Makedonya kahvaltısında neler varmış göster bakalım.
Haşlanmış yumurtamız var. Siyah zeytin, yeşil zeytin, salatalık, domates.
Bir de börek.
Böreğimiz var. Lorlu galiba içi. Domuzlu olmasın da.
Şeydeki siyah tabaktaki ne?
Bu da sos. Tatlı biberli bir sosmuş.
Oh, düşüyordum. Dobra Vien.
Dobra. Dobraden.
Evet, Breadway diye bir mekan var çarşıda. Oraya geldik.
Çok güzel ya.
Şimdi içeri bir tur atalım. Eşyaları bıraktık. Çok güzel Cadılar Bayramı konsepti yapmışlar. Ücretsiz interneti de varmış. İyisin. Free Wi-Fi here. Kruvasanımız geldi. Pistachio dedi. Lattesi de bu şekilde. Bizim lattelere çok benzemiyor gibi sanki bardağı şekli. Değil mi?
Daha çok soğuk şey gibi. Ama sıcak.
Ben böyle bir şey beklemiyordum. Sıcak latte arkadaşlar. Güzel tatlı bir kafe. Konsepti de hoşuma gitti.
Çok tatlı ya.
Çok tatlı aynen.
Bayıldım.
Dışarıdan geçerken bu kadar tatlı durmuyordu sanki, değil mi?
Breadway. Dışarıdan sen oturmak istemedin, evet.
Aynen, dışarıdan oturmak istemedik ama iyi ki oturmuşuz.
Lattesi değişik ve güzel. Bol köpüklü. Bu latte değil, bildiğin cappuccino, ben sana diyeyim. Arkadaşlar normalde ben diyetteydim.
Hadi yiyecek mi?
Ama yiyeceğim gibi. Vay vay vay. Çok taze ya. Bak bak dökülüyor. Bak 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 bak. Wow, cidden ya. Çok taze. Kokusu süper bir şey.
Nasıl?
Çok ayrı bir seviye. Mükemmel. Bol tereyağlı, taptaze. Dolgusu çok fazla. Bu ne böyle ya? Az önce 600 dinar tuttu. Yani yaklaşık olarak kaç TL?
Şimdi inanamayacaksın bu fiyata.
İnanmak istiyorum hadi.
Burada 3 tane şey var. Kruvasan, 2 tane latte. 487 lira tutmuş.
Evet, şimdi Rahibe Teresa'ya geldik. Şöyle bir bakalım dışarıdan.
Şurada heykeli de var.
Evet, sol tarafta bir heykel var. Rahibe Teresa çok yardımsever bir insanmış. Bu yüzden dünya çapında tanınıyor. Hindistan'a gidip bayağı yardımlarda falan bulunmuş. İçeride kendi kişisel eşyaları falan da var. Üsküp'te doğuyor. 1910'da doğuyor. Kaçta ölüyor?
Yardımsever rahibeler tarikatı falan kurmuş.
Hı.
1910'da doğmuş, 1997'de ölmüş.
Hadi bakalım içeri. Burada kendisinin yatağı var. Sandığı. Burada evinde kullandığı eşyaları var. Evet, güzel bir kafe bulduk, bu tarz bir yer. Şöyle rahat bir yere oturalım ya. Bak burası iyi mesela. Diamond Mall'dayız. Diamond Mall'un içinde dışarıda bir sürü kafeler var böyle. Evet Simay Hanım. Burayı tavsiye eder misiniz gelmek isteyenlere?
Tavsiye ederim. Çok ucuz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, Diamond Mall'da Sarajevo diye bir restoranta geldik. Steakhouse. Ben köfte kaymak söyledim. Beşli köfte. Şimdi geldi. Tadına bakacağız. Bir de salatamız var. Cevizli, nar ekşili. Bakın çok güzel duruyor.
İyi pişmiş bir et söyledim. Bakalım tadına.
Nasıl?
Güzel ya. Kolay çiğneniyor ama köfte daha güzel.
Aynen. Çok yağlı.
Çok iyi ya.
Güzeldi, ben beğendim.
Evet. Köftesi çok iyiydi.
Çok güzeldi. Öneririm yani.
300 TL köfte yiyin. Simay, şu evin korkunçluğuna bakar mısın?
İnni cinni gibi.
İnli cinli gibi. Burada yaşam var mı?
Yok gibi sanki. Işık falan yok.
Arkadaşlar, evet. Enteresan hayatlar var burada. Etrafta da böyle değişik değişik kokular var.
Aynen. Soba da kokuyor.
Değil mi?
Kış kokuyor.
Kış kokuyor.
<laughs> Çok korkunç.
Etraf biraz evet korkunç duruyor. Terk edilmiş bir yerler. Arkadaşlar Tetex. Buranın da hamburgerleri güzelmiş. Burası da harabe geminin girişi. Tabii çok korkunç duruyor dışarıdan.
Hadi girelim.
Girme girme. İçinden ne çıkacağı belli değil çünkü. Çok korkunç duruyor. Ve devasa.
Çok korkunç lan. Makedonya sokak lezzetlerine hoş geldiniz.
Kestane aldık. Kızarmış fıstık aldık ileriden.
Fıstık çok güzel.
Meydana oturduk. Kendimize şöyle mangolu fanta, kestane. Soğuduğu için güzel değil şu an. Fıstık güzelmiş ya, sıcak sıcak.
Gel cipsi deneyelim o zaman.
Cips mi?
Ne?
Aç bakalım hadi. Ben yemem ama.
Bir tane tadarsın. Nasıl kokuyor?
Kokla.
Ah, çok güzel lan.
Çok iyi değil mi?
<laughs>
<laughs> Güzel güzel.
Çok iyi.
Bir tane daha bir tatlı vardı sende.
Açayım mı?
Açma da göster onunla.
Geliyor. Açsana bebeğim.
Emin misin?
Aynen. Aa.
Şöyle bir şey. Nasıl?
Çikolatası bitter. İçi jöle. Dediğim gibi biskolatanın aynısı.
Abi ben bunu yemeyeceğim ya.
Ya.
Yok yemeyeceğim.
Tat ya.
Sanırım yiyeceğim. Yiyorum. <laughs>
Üstündeki çikolata bitter zaten. İçi jöle portakallı.
Jöleli portakal var içinde. Kek sıraya benziyor evet.
Sen biskolatadan yemedin mi hiç? Biskolata pia.
Ona da benziyor. Bunun markası neymiş ya hiç bilmiyorum.
Onun aynısı. Jaffa.
Jaffa.
This your money. This money. This.
No money, no money.
Give me money, please. Give me this.
I am poor man.
What is this?
<laughs> Go away.
Give me money. Ah, please.
Türkçe biliyor musun sen?
Yok Türkçe.
E biliyorsun işte.
Yok.
Biraz konuşuyorsun. Sen buralı mısın?
Yok Türkçe.
Var işte konuşuyorsun. Tamam. Param olsa verecektim de param yok, tamam.
Ver abi para.
Para yok para. Hadi gel.
Abi ver abi.
Yapma.
Ver para. Abi ver para.
Şşt, elleme bak. Polise söylerim.
Alo.
Şşt yapma. Al şunu. Şşt yapma yapma. Git.
Ver para.
Bak güvenlik var burada. Gel. Evet. Gecenin kapanışını yapıyoruz. Yine köprüdeyiz. Buradan gece Belgrad'a gideceğiz. Otobüsü bekleyene kadar bir yerde oturacağız. Bir kafede dinleneceğiz. O zaman Belgrad'da
Görüşmek üzere.